Kesit Haber'den herkese iyi akşamlar. Repo Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bültenimize güzel bir haberle başlamak istiyorum. Repo Beta güncellemesi nihayet orijinal sürüme eklendi. Geçmiş bültenlerimizde yer verdiğimiz tüm yenilikleri artık oyununuzda görebilirsiniz. Gelelim diğer yeniliklere. Beta, orijinal sürüme çıkmadan önce oyuna son bir yenilik daha eklendi. Artık oyunda her beş bölümde bir değişecek şekilde toplamda dört adet ay evremiz mevcut. Birinci evre hilal evresi. Araca geri döndüğünüz zaman elli can yerine otuz beş can yenilenecek. Yaratıklar eşya ile daha zor sersemletilecek. İkinci evre yarım ay evresi. Yaratıkları tuttuğunuz zaman overcharge özelliği devreye girecek. Yaratıkları çukura attığınızda ise ölmeyecekler ama yüksek hasar alacaklar. Araca geri döndüğünüz zaman otuz beş can yerine yirmi beş can yenilenecek. Üçüncü evre dolunay evresi. Overcharge yüzde yirmi beş daha hızlı dolacak. Yaratıklar çukurlardan daha az hasar alacak. Dördüncü evre süper ay evresi. Yaratık küreleri kırıldığı zaman patlayacak. Yani yaratık öldürmenin bu evrede size maddi bir getirisi olmayacak. Overcharge yüzde elli daha hızlı dolacak. Yaratıklar çukurlardan çok daha az hasar alacak. Evet, bugünlük bültenimizin sonuna geldik. Bir başka Repo Haber Bülteni'nde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar dileriz.